Aile yerleştirmek İstanbul'a dönecek.
Aa! Ya gitmiyor oğlum bak, gördün mü?
Hı?
Bak fena gitmiyor. Oğlum. Oğlum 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 oğlum.
Tamam hadi kalkalım.
Minik kuş minik kuş minik kuş.
Hadi kalkalım gidelim.
Küçük kuş.
Gidelim canım, gerginlik yaratmana fırsat olsun değil mi? Zamanımız olsun yani. Keyfinden yapmıyor herhalde. Aynı hayatım sorun yok. Vallahi gidelim. Ee, bu yüzük meselesini bir an önce halledelim. Sen de kurtulsun yüzüklerin efendim.
Aa! Aa! Ay!
Vallahi hemen hemen her şey yeni gibi.
Oğlum benim oğlum.
Ama isterseniz dekorasyonda değişiklik yapabiliriz.
Minik kuşum benim.
Neden evden çıkıyorsunuz?
Aa!
İşler mi kötü gidiyor? Yo yo hayır, işler çok iyi. Özellikle evlere servise başladığımızdan beri.
Minik kuş minik kuş.
Ama eşimin rahatsızlığı nedeniyle İstanbul dışına yerleşmemiz gerekiyor. Geçmiş olsun, çok üzüldüm.
Kokuyor lan.
Teşekkür ederim. Onu kaybedeceğime bu çok sevdiğim mekanı daha iyi.
İlla benim kepçemin içine böyle ha.
Ne kadar doğru bir şey yapıyorsunuz. Tebrik ederim.
Ha.
Bakın ben böyle şeylere inanırım. Sizden çok pozitif bir enerji aldım.
Ondan sonra
Ben bu mekana çok emek verdim. Ona hakkını verecek birine devretmek istiyorum. Valla ben de çok istiyorum. Çok zor. İnanın bütün bu duvarları kocamla birlikte yaptık.
mesela tamam.
Bu mekanın her köşesinde ter, her sandalyesinde emek, her kat boyasında aşk var. Siz böyle şeylere kıymet veren birine benziyorsunuz. Üstelik Numan amcanın selamıyla da geldiniz. Numan amca eksik olmuş. Vallahi uğurlu adam. Ben de çok istiyorum. Bakın siz karar verene kadar buradayım.
<laughs> Adam ya! Ya mahvetti işte beni ya!
Belki de o zaman yapacağım.
Oğlum o kadar ısırmaz lan o. Seni mi ısırıyor ama ne yapıyor?
Sallama be ya. Madem o kadar güzel kızdı. Niye telefon numarasını ver?
Bu kuşa bunları hep ben öğrettim. Tamam mı? Kro!
Evet hadi.
Sen bir sikim öğretmedin.
Anlıyorum.
Sen sana konuşmayı öğreteceğim bir gün, sen merak etme.
Ben ona vahşiliği öğretirken medeniyeti de öğrettim. Kro!
Ne yapacağım ben de Allah Allah. Yürü ben gidiyorum.
Ha. Sikerim seni ha!
Ne konuşacağım?
Terbiyesizler. Telefonu çalıyor Özgür.
Anlat bakalım.
Vallahi telefonu çalıyor.
Mesela
Ender arıyor, Ender.
kahvaltıda neden surat yaptın? Ya da okulda neden Bunları anlatabilirsin.
Lan! Efendim?
Konuşsana şimdi.
Yok bir şey.
Bir saniye geldi geldi abi.
Ama bak kardeş var tabii canım anlat.
Ya öyle geldi.
Yok bir şey dedim ya.
<laughs> Alo.
Bak git gelme.
Ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun?
Ama ya.
Peki o halde tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de çok sevindim. Ee, birkaç gün içinde arayıp e, haber vereceğim. Tamam Eda Hanım, ben telefonunuzu bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hiç görüşmek üzere.
Ya ya ya, şurayı hiç silmemişsin ya.
Sen
Vallahi billahi ayıp ediyorum bak ha.
Ellerimle böyle boş mu kalacak?
sikerim seni ben. Al orada beni sil ya Allah.
Kızım benim.
Ben mi bıraktım lan öyle?
Tamam temizlik işte ya, Allah Allah ücret.
Amına kodumu kırıyorsun.
Aramızda da.
Şimdi sikerim ben. Tamam mı? Görüyorsun falenle ama bir hafta boş bırakıyorum ya.
<laughs> Siktir lan.
Göt faresi.
Yalan ben hafta sonu yoktum amına koyayım burada.
Eller ayırsa bile. Mahşerde buluşuruz. İnşallah.
Safiye abla ne yapıyorsun? Gelinliğini mi kesiyorsun?
Aa, hiç beni böyle görmesini istemezdim yavrularım.
Safiye ablacığım ya ağlama ne olur. Evet Safiye abla sana da ağlama. Bak Numan amca da iyileşti zaten. Bir düğün yaparız olmaz mı?
Yok artık. Fenerli gelinliği yok artık ya. Bu gelinliği de al Eda ablam sen.
Niye?
Ne bileyim çok yazıksız bir yere kaldı. Bu çocuk görmesin yani. Bak. Bak durup dururken şimdi görüyorsun ben.
Tamam Safiye ablacığım bak şimdi bu gelinliği alır bir yerde saklarız. Ben senin diyeceğine inanıyorum.
Aferin. Yavrum sen şu gelinliği ıspanak yaptım buzdolabına koydum. Sonra yersin değil mi kızım? Canım yavrularım benim. Güzel kızlar.
Allah seni belanı vermesin.
Ay abla.
Şerefsiz.
Ay abla nasıl güzel bir mekan, nasıl güzel sahibi çok özel bir durum yüzünden evden çıkarmak zorunda kalmış. Çok beğendim. Abla bak şimdi sen benim durumumu benden iyi biliyorsun. Nerede kaç para, nasıl, ne yaparız, nasıl denkleştiririz, ne olur bir düşün. Akşam bir konuşalım olur mu? Abla çok güzel, çok beğendim. Hadi konuşuruz ablacığım, bay bay.
Aslında Safiye abla çok üzülüyormuş da belli etmiyormuş.
Ah anasını satayım ya. Nasıl havada ısırıyor ya işte. <laughs>
Ne yapalım?
Acaba babama mı söylesek?
Eğer babama söylersek Safiye abla kızar.
E ne yapacağız o zaman?
Aklıma bir şey geldi. Safiye ablanın ardından Muhtar amcaya mektup yazalım.
İle devam edecek.
Neden değil?
Ulan var ya şerefsiz ya. Hayır. Şerefsiz yok. Ha? Ha? Ne? Ne? Ne?
Ve defterini dürmeden ayrılırsam ayıp.
Bırak lan kuşu eline alma.
Güzel. Bunu ben de.
Ya, vuramadım ya. Ya işte ya. Allah'ını seversin ya.
Ne olacak?
Hadi, hadi, hadi. Yeter yeter.
Geldi. Şimdi Allah rahmet eylesin, babam e, sol tarafına felç inmişti. Ondan kırk sene kadar önce. Onu Ankara'da Hacettepe Tıp Fakültesi'ne tedaviye götürmüştük. Ben de o zamanlar işte orta ikiden üçe geçtiği yıl mıydı neydi? Ha, o zaman Allah rahmet eylesin Hasan Özçivi Üstad, Kemani Hasan Özçivi hasta düştüm gurbet elde diye bir okuma yapmıştı. Şimdi bu uzun havayı kadar, şimdi bir gün radyo çalıyor böyle, babam teda- şimdi tedaviye girecek ya, biz de oturuyoruz, sıra bekliyoruz. Oradan da radyo çalıyor, oradan hemşirenin biri dedi ki, vay be sese bak dedi, orada bir şarkı. Şimdi babam rahmetli, he he, dedi sen benim ortamdaki sesi gör ki sese bak.